Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski'den komutanlara sert uyarı. Savunma planlarımızı ifşa etmeyi bırakın. Bazı komutanların Kiev'in savaş taktikleri hakkında gazetecilere konuştuğunu söyleyen Ukrayna lideri Zelenski, savunma planlarımızı ifşa etmeyi bırakın uyarısı yaptı. Zelenski komutanların, yerel ve askeri yetkililerin saldırı planları ve cephedeki olaylarla ilgili yaptıkları yorumlardan duyduğu rahatsızlığı dile getirerek yapılan açıklamaların sorumsuzca olduğunu belirtti. Savaş yüksek sesli açıklamalar yapmak için doğru bir zaman değil diyen Zelenski, savunma planlarımız hakkında ne kadar az ayrıntı verirseniz uygulama için o kadar iyi olur dedi. Zelenski şunları aktardı. Gazete manşetlerine çıkmak istemeniz ayrı bir şey ama bu açıkça sorumsuzluk. Ukrayna için zafer istiyorsanız, devletimizin savunma planları hakkında söylediğiniz her kelimenin sorumluluğunun farkında olmalısınız. Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı Hanna Malyar ise olayla ilgili soruşturma başlattığını açıkladı. Malyar, böyle bir sızıntı Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin tüm planlarını bozar. Düşman planlarımızı öğrenince eylemlerini ayarlar ve bu bilgileri bize karşı kullanır dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.